Burada sen konuşmayacaksın, manzara konuşacaksın.
Evet.
Böyle bakacaksın.
Evet. Hasan abi bitti çay.
Vallahi bitti. Bugün sıcaktan biz de bittik.
Eksik etmesin.
Yaşıma göre süper iyiyim.
Evet. Allah razı olsun.
İyi değil, süper iyiyim.
Ben bugün iyi değilim ama.
Ha olabilir.
Güzel yenge. Bugün <laughs> bugün günü konuşacak haliniz kalmadı. Sıcak, sıcak.
Manzarası, orman içi manzarasına ne denir yani?
Barajın manzarası.
Bu para, o ayrı bir özellik. O ayrı bir özellik.
Bu parkuru anlatmak değil, yaşamak lazım.
Burada çok değerli ablalarımızdan.
Merhabalar.
Ablalarımızdan bugün çok yoruldular.
Ee, yorulduk ama çok güzeldi.
Sıcak ezdi bugün. Sıcak.
Ee, küçük bir şiirle anlatayım. Sevgi sevgi dedikleri bir hayal mi düş mü ola? Kaftanın arkasında anka denir kuş mu ola? Fakirlerin, yoksulların, öksüz yetim ve kulların, cümle talihsiz kulların bağrındaki taş mı ola? Bu ekip de öyle bir ekip, e, sevgi dolu bir ekip. İnsanlara, çevreye, her şeye karşı sevgi dolu. İyi ki bir araya geldik sayenizde. Çok güzel bir gündü. Her zamanki gibi teşekkür ederiz her şey için.
Biz teşekkür ederiz. Saygılar sunarız.
Değerli dostlar, bugünkü durağımız Deniz Mavi Gök Mavi Kara Yeşil Büyülü Doğa Zonguldak coğrafyasında Ereğli Ovaköy Dağlıca köyleri ile Erdemir Barajı doğa yürüyüşü ve keşif gezilerindeyiz. Sizleri de Gök Mavi Deniz Mavi Kara Yeşil Büyülü Doğa Zonguldak coğrafyasına bekliyor. İyi seyirler diliyoruz.
Yürüyüş grupları Türkiye'den ve dünyanın her yerinden. Türkiye ülkemiz güzel, Karadeniz bölgesi ayrı bir güzel. Ben diyorum ki herkes her yerden Gök mavi, deniz mavi, kara yeşil, büyülü doğa Zonguldak'a gelsin görsünler.
Görsünler. Kesinlikle.
Burada sen konuşmayacaksın, manzara konuşacaksın.
Evet.
Böyle bakacaksın.
Evet. Evet Bülent Bey. Nasıl geçti yürüyüş?
Ali Bey, değerli dostum, sen de olmasan var ya.
Çok sağ ol dostum.
<laughs> Yani yürüyüş güzeldi, parkur güzeldi. Tek şeyimiz ya sıkıntı sıcaktı.
Bugün neşem yoktu ama seni görünce neşelendim.
otuzun üstünde <laughs> heyecansın ya, eyvallah.
Eyvallah.
Yani otuzun üstünde bir derece vardı. O biraz yordu hafiften. Ama parkur vesaire yani harikaydı. Müjganımız rahatsızlandı. Onun işte sağ olsun yine sen işi çözdün yine, pratikleştirdin. Hemen Müjgan abi bir ambulans çağırdın. Pat pat ambulansla.
Evet, sıkıntı yok.
Geldik aldık, indik aşağıya. E bir de düşün, bizim bizim arabanın aküsü bitmiş.
Onun için buradayız.
Gene yaptın yapacağını.
Sıkıntı yok abi. Biz onun için buradayız.
Oradan da oradan işi gördün.
Onun için buradayız. Onun için. Onun için buradayız Bülent Bey.
Vallahi var ya yani yürüyüş, sen, doğa, her şey mükemmeldi.
Evet. Her şey mükemmel.
Çok teşekkür ederiz her şey için.
Ben teşekkür ederim.
Vallahi doğada kalalım, seninle kalalım doğaya.
Aynen, kesinlikle hep beraber olalım.
Eyvallah. Teşekkür ederim.
Önder abicim sen ne var mısın?
Valla bir on altı kilometre yürümüşüz. Ha, yorucu oldu bugün. Hava güneşli, sıcak şart.
Sıcak. Sıcak yordu bizi, evet.
Güneş ezdi bizi.
Evet, güneş ezdi bizi ama olsun, o kadar olsun.
İyi ki varsın.
Ali Bey az kaldı inşallah.
Az kaldı, rampamız yok zaten Osman abi. Bu, bu rampa sayılmaz. Rampa yok.
Rampa yok diyorsun, çıktığımız yer rampa.
Bu rampa değil. Bu dik dik çıkış burası.
He?
Dik çıkış, rampa değil bu.
Biz dik çıkışa rampa diyoruz.
Ha öyle, onu bilmem. Emin abi ben söyledim grubun kısmını ama arkadan gelenlere söylemedim.
Ormanın içi ama-
Ee, ormanda dağılmayacağız, toplu gideceğiz diye.
Ormanın içi ama güneş yakıyor bizi.
Şimdi gireceğiz. Zaman zaman klima gibi yere giriyoruz. Zaman zaman açık alan. Sıcağın etkisi fazla vuruyor. Ama yine de yani güzel.
Ya bu, bu kadar olacak, bunlar olacak. Biz doğaya geldik.
Onun içinde olacak tabii abi.
Bunları yaşamaya geldik.
Doğaya geldiğinde e, birçok şeyi görmek gerekiyor yani. Osman dayı neredesin sen Osman dayı ya?
Ben buradayım.
Nerede? Neredesin sen bugün?
Ben buradayım ya, ben buradayım.
Buraya kadar yorduk seni ama.
Teşekkür ederim. Ne yorması ya? Biz buraya yorulmaya geliyoruz zaten.
Bitti, bitti.
Dinlenecek olsak evde otur. Evde su çıkmadı ya.
Değil mi? Ha, değil mi?
Biz buraya yorulmaya geliyoruz ya.
<laughs> Artık bitti.
Öyle mi?
İniş var artık.
O iyi iyi iyi.
Ama orman içi.
Hele de biraz serinse değme keyfine.
Orman içi.
Orman değme keyfine ya.
Orman içine ineceğiz artık.
O zaman bir kahve borcum olsun sana.
Eyüp çekil.
İnşallah.
Sami tut elimi yavrum, bırakma. Parmakları tümde.
Sami Bülent bu tarafa bak. Bülent abi bırakma böyle, biz gideceğiz. Vallahi bravo. Alttan müzik de verelim. Bırakmayız, biz gideceğiz. Eyüp alttan müzik de verelim. Hani
Doğru mu gidiyoruz Neslihan?
Doğru gidiyoruz tabii ki.
Tamam.
Başka yol yok.
Hayır, ta takibi öğrenin, takibi. Anladın mı? Ha? Çizgiden çıkıyor muyuz? Ona bakın ya. Ha? Bunu öğrenin. Ben sizden onu istiyorum.
Sağ hoş geldiniz abi, hoş geldiniz. Nasılsınız?
Hoş bulduk.
Eyvallah.
Komando.
<laughs> Emir abi hoş geldin.
Eyvallah kardeş.
Nasılsın abi?
İyi diyelim ya.
Allah iyilik versin. Aynen.
İyi diyelim. Uğraşıyoruz.
Fatih Kaptan hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim abi, sen
Sana mı düştü bugün?
Tatlı bir tırmanış. Şöyle hani mücadeleli değil, böyle rampa çıkacağız. Ee, yaylalara çıkacağız. Ondan sonra dönüşümüz şey olacak. Ee, yukarı aşağı orman yoluna döneceğiz.
Son değerlendirme, evet yorulduk. Sanırım şeyden oldu.
Sıcaktan.
Ya, sıcak bizi ezdi. Ama güzeldi ya, sonuçta spor.
Spor.
Doğanın içinde.
Evet. Kesin.
Adrenaliniz de yüksek olsa değiyor.
Kesinlikle.
Tüm katılımcılara teşekkür ediyorum. İnsanları davet ediyorum, gelsinler, yürüsünler.
Evet.
Sait abi bir şey söylemek ister misin? Saygıdeğer hocam.
Vallahi söylemek isterim. Bugünkü parkur kolaymış. Zor parkur ne zaman? Onu bekliyoruz. Teşekkür ediyoruz gerçekten.
Bugün parkur çok güzel bir parkurdu aslında.
Yani gerçekten güzel.
Fakat e, sıcak olayı bayağı etkiliyor.
Biraz ezdi.
Ezdi. Hani o ormana ara sıra girdiğimiz klima gibi kapalı alanlar bizi biraz rahatlattı.
Yani grubu çok iyi yönettiniz.
Yani
Yani zordu bugün, her şeyle zordu.
bugün zordu. Bugün hakikaten zordu.
O yani yani gerçekten bu işi iyi götürüyorsunuz. Elinize sağlık.
Eyvallah.
Teşekkür.
Sait Hocam ben söyledi zaten. Aynı şeylere ben de katılıyorum.
Teşekkür ederiz. Yürüyüş çok güzel ama fakat sıcak.
Ee, parkur muhteşem her zaman gibi ama sıcak bizi bugün e, biraz yordu. Ee, daha bahar, sonbahar gibi daha verimli olabiliriz diye düşünüyorum.
Evet, bu parkurları seçmek lazım.
Evet ama tabii bugün e, yani mevsim normalinin de üstünde bir sıcak vardı. Ama ona rağmen başardık gene.
Başardık.
Şükür.
on yedi kilometre yakın.
Güzel. Yaklaşık on altı nokta küsur kilometre.
Evet, geldim. Buradayım.
Ee, iyi oldu, şimdi dinleniyoruz ama çok yorulmuşuz. Sıcak çok ezdi bugün.
Evet, evet. Teşekkür ederim.
Güzel.
Merhaba hocam.
Hoş geldiniz kardeşim.
Hoş geldin. Saygılar sunuyorum.
Hoş geldin.
Ben şu Sami abicimi bir görem bakalım, Sami abicimi. Hoş geldiniz. Merhaba, nasılsın? Merhabalar, hoş geldiniz. Sami abicim. Hoş geldin bakalım. Nasılsın?
Hoş bulduk bakalım. Nasılsın bakalım? Hocam hoş. Sen de hoş geldin. Senin topraklara geldik.
Evet.
Kopamıyoruz Ereğli'den.
<laughs> Evet, evet.
Ereğli başka.
Osman amca.
Efendim?
Nasılsın?
Şükür Mevla'ya, şükür. Seni orada gördüm, baktım çekiyorsun yolda dedim. Yol sona erdi dedim.
Evet, evet, yol.
Anladım sona erdi de.
Yeğenim hoş geldin. Hoş geldiniz. Nasılsınız?
Siz hoş geldiniz. Sağ olun.
Vallahi Ali Bey çok güzel bir yürüyüş oldu. on altı on yedi kilometrelik bir parkur. Sizin keşfettiğiniz bir parkur. Çok memnun kaldık. Tabii havanın biraz sıcak olması bazı arkadaşlarımızı etkiledi. Ama son görseli son derece güzel. Bir orman içi, orman dışı yollardan yürüdük. Parkuru tamamladık. Allah nasip ederse önümüzdeki hafta bir Şerife Bacı yürüyüşü var. doksan beş kilometrelik, işte Emin Bey bahsetti. Bir dört günlük bir yürüyüş, uluslararası bir yürüyüş, ona katılacağız. Ondan önceki bu on yedi kilometrelik parkur bize güzel bir idman oldu. Arkadaşlarla yürümek çok keyifli. Zaten bizim grup e, yürüdükçe açılıyor, keyif veriyor bu grup. E, sizlerin olması da bizim için avantaj. İyi rehberlerle yürümek daha da bir keyif veriyor olaya. Tabii sıcağın olması arkadaşların bazılarını etkiledi ama
Sizlerle röportaj yapacağım. Sesiniz daha çok geliyor.
e, arkadaşlarımızı etkiledi ama pek e, etkilenmiş sayılmayız. Şu anda oturduk, keyfimizi yapıyoruz, çayımızı içiyoruz. Siz sana, Emin Bey'e çok teşekkür ediyorum. E, bunları tabii ulus, E, istiyoruz ki Türkiye'nin her tarafından gelsin insanlar burayı, bu doğayı görsün. Zonguldak doğası e, Türkiye'de ender doğalardan birisi. Parkurlarımız çok fazla. E, rehberlerimiz çok kaliteli, e, alaylı diyelim, alaylı rehberlerimiz var. Emin Bey var, siz varsınız. E, yine gruptaki arkadaşlar var. E, bunda Kültür Müdürlüğü'nde e, payı ol, olduğunu düşünüyorum. Şöyle ki, eğer Kültür Müdürlüğü bu e, parkurları bir zapturapt altına alır, e, internet sayfasından paylaşırsa veya yaz e, sezon geliyor, okullar kapanıyor. Diğer e, illerdeki doğa yürüyüşçü grupları da biz, bizim de e, takip ettiğimiz gruplar var. Onlar da bizi takip ediyor. Biz de onları takip ediyoruz. E, buranın güzelliklerini biz onlara gösteririz. Tabii Kültür Müdürlüğü eğer bunlara kalacak bir yer falan temin ederse e, dolayısıyla bizim bu gruplar dışa da açılır. Yani Türkiye'nin her yerine gideriz biz. E, çok iyi bir grubumuz var. E, Zonguldak'ta diğer gruplar da iyi. Onlar da bir şey yapmıyoruz. Ama gerçekten müthiş bir grubuz. Sizlere Emin Bey'e çok teşekkür ediyorum. Harika bir e, geziydi bugün bizim için. E, antrenman niyetine diyelim, öyle diyelim.
Evet, aynen hocam.
Ve teşekkür ediyorum.
Evet. Evet. Bir kız da geldi.
Artık biraz rahatladık.
Arkadaşlar bir toplanalım, bir toplanalım, bir toplanalım.
Kar mı yağmış
Oradan gideceğiz ama bir toplanalım.
Bir süreliğine. Evet. Ya az bir şey kaldı abi. Bayırımız artık fazla bir şey kalmadı ya.
Bayırlıktan değil de uzun don bari giyelim ya.
Evet. Sen ormana geliyorsun abi sonuçta ya.
Ben de bugün herhalde şey girmezler dedim ama.
Çıkarayım vereyim abi, bir tane şey var çantada ya. Valla.
Bugün giydim ben uzunu. Baktım o çok sıcak, çıkarttım yine.
Güzel bir hava. Yaklaşık herhalde bir otuz derece var. Ya hissettiğimiz o.
Evet, hissedilen var.
Ama orman içinde olunca sıkıntı biraz azaldı.
Azaldı.
Güzel bir gündü.
Ya açık alanda bu kadar sıcak yoktu.
<laughs> Evet, evet açık alanda.
Vallahi yoktu. O zirvede e, nem, orada nem yok, bir rüzgar vardı, çok güzeldi.
Evet. Rüzgar vardı. Ağaçlar klima özelliğinde böyle sanki estiriyordu şeyi, havayı.
Evet.
Evet.
Sami abi. Nasıl gidiyor? Kazım abi.
Gelmediler daha şimdi.
Nasıl geçiyor yürüyüş bu sıcakta?
Güzel geçiyor, sıcak bunaltıyor.
Ha, güzel. Bunaltıyor değil mi?
Kışın soğuk, yazın sıcak.
Yazın.
Ben seni arkada biliyordum.
Hangisini ne zaman bulacağız bilmem ki.
Değil mi?
Aha.
Hangi?
Ortası?
Ne zaman?
Ortasını ne zaman bulacağız bilmem ki.
İnşallah.
Ortasını bir ay sonra sulu parkur başlasın.
Bana yakın olsa bak yol ayrı. Yol ayrı bak aşağıda lazım olur. Bana ben de arkadan
O zaman bulacağız.
Bulunca kaybetme abi.
gelecek diye bekliyorum.
Ha,
Önü durdurmak için bana
Osman dayı.
ya kıştan şikayet ya yaz olmasa kışın özelliğini bilemeyiz, kış olmasa yazın özelliğini bilemeyiz.
lazım yani. Neyse. Gel gel.
Bunlar birbirinin özelliklerini bize anlatan mevsimler.
Diyorsun.
Öyle anlamadan konuşmaya gerek yok.
Nerede kaldı bu millet?
Evet.
Yaz olmasa kış olmaz, kış olmasa yaz olmaz. Evet. Bunlar birbirini tamamlıyorlar.
Geldi mi buraya kadar?
Doğru mu diyor?
Birbirini tamamlıyorlar.
Erol hocam. Eski toprak ne diyor?
Doğru söylüyor. Aynen.
Evet.
Osman abi ne derse doğrudur.
Evet.
Aynen.
Aynen. Evet. Adnan hocam ne olmaz? Sensiz de bu yürüyüş olmaz.
Evet.
Evet Osman dayı. Sensiz bu yürüyüş olmaz.
Efendim?
Evet. Sensiz de bu yürüyüş olmaz.
Teşekkür ederim.
Evet.
Ben de arkadaşlarımı bırakmamaya çalışıyorum.
Kesinlikle farkındayım.
Bırakmam yani. Burada olduğum sürece de yürüyüşe gelirim.
Evet.
Burada olduğum sürece de yani yer olmasa üzülürüm.
İnşallah.
Üzülürüm, hiç kaçırmak istemem yürüyüşü.
Evet.
İşte gidiyorum, çeşmi siyahım, aramıza dağlar sıra olsa da
Toplu gidiyoruz. Ormanda yol ayrımları çok. Birbirimizi göreceğiz. Şu an bizim mesela ki önceki parkurumuzdan arkadaşlarımız yeni çiziyorlar ama o parkurdan çıktık. Yani bir kilo çizen arkadaşlarımız da yeniden çizecekler şimdi şu anda. Şu an parkurdan çıktık yani. Toplu gidiyoruz, toplu.
Öndeyim Emin abi. Buradan itibaren tamamıyla ormanla kaplı alan olduğu için çoğu yer. O yüzden e, toplu gitmemizde fayda var.
Hadi yürüyün bakayım, yürüyün bakayım.
Eyüp abi! Onlar bindiler gidiyorlar Emin abi.
He?
Onlar bindiler gidiyorlar.
Gitsinler, tamam.
Tamam.
Sağlam insinler.
Heh.
Sığmışlar mı?
Bülent, Müjgan abla tabii. Pat pat çağırdım onları ben.
Her haftaki olduğu gibi bugün de yürüyüşümüze başladık. Burada Ereğli'deki barajın oradan. Dağları, yaylaları dolaştık. Yaklaşık on yedi kilometre. Güzel manzaralardan yürüyerek buraya geldik. Çayımızı içiyoruz. Ben arkadaşlarıma her zaman şunu söyledim. Yine de söylüyorum. Ee, dağda, o doğada izinizden başka bir şey bırakmayın. Yalnız ben e, kendi grubumda yaptığımı diğer grup arkadaşlarımda, gruplarda da uygulanmasını yapmasını, grup arkadaşlarımda yapmasını tavsiye ederim. Niye? Ben e, naçizane e, Bartın, Karabük, Gerede, Mengen, hatta bu Alaplı bu bölgede yüzlerce parkurumuz var. Parkurum var. Ben bunların e, çoğunu keşiflerle yaptık. Hala yeni keşifler yapıyoruz. Zaman zaman sen de geliyorsun Ali Bey. E, daha önceden de parkurlarımız vardı. Yeni parkurlar yapıyoruz. Fakat ben şunu e, istiyorum. Yürüyüşe gelen arkadaşlarımız en azından mevcut parkurları öğrensinler.
Öğrensinler.
Wikiloc bizim eskiden bizim zamanımızda Wikiloc yoktu. İnternet yoktu. Biz doğaçlama gidiyorduk. Şu anda arkadaşlarımız e, bu konuda şanslılar yani. E, ben gruptan e, arkadaşlarımın erkek veya bayan fark etmeksizin arkadaşlarıma Bu mevcut parkurları kayıt altına aldırıyorum. Kayıt altına alan arkadaşlarıma aynı zamanda parkur takip etmeyi de öğretmeye çalışıyorum. Şu an bizim burada üç tane bay hanım arkadaşımız var. Ee, erkeklerden de bir, bir tane varsın işte bizim Mehmet Hoca var, o bugün yok burada. Böyle arkadaşlarımızın ben e, yetişmesini istiyorum. E, parkurları öğrensinler, doğayı öğrensinler. E, zaman zaman biz bunları yaparken e, arkadaşlarımız arasında e, sorun, tatlı çekişmeler oluyor.
Minderi ver bakayım. Minderi ver.
Sorun demeyeyim de bazen arkadaşlarımız işte e, geride kalıyorlar, ileri gidiyorlar ondan sonra.
Bülent. Minderi ver. Minderi ver.
Bu da tatlı çekişmeler oluyor. Ben bu çekişmeleri e, geçici olduğunu biliyorum. Hiçbir zaman için böyle kalıcı olduğunu da görmedim. Ben diyorum ki ben bunu uygulamaya çalışıyorum. Ben istiyorum ki e, benim arkadaşlarım benden daha iyisini yapsınlar.
Kesinlikle.
Benim arkadaşlarım benden sonra gelenler benden daha iyisini yapsınlar. Grupları dağlara götürsünler. Dağlar öksüz kalmasın. E, işte bu arkadaşlarımız öğrensinler. E, ben yanımda insanların yetişmesini seviyorum. Onlarla olmayı seviyorum. Hani bazıları istemezler hani kimseye bir şey, yanımızda kimse bir şey öğrenmesin diye. Ben tam tersine öğrenmek isteyen arkadaşlarımızı e, öğrensinler. Hatta ben şunu da söyleyeyim. Genç e, şeyler var. Rehberler var. Okul mezunları bunlar. Üniversite bitirmişler. Ama yetkileri var. Bakın bu arkadaşlarımızın yetkileri var.
Yetkileri yok.
Bilgileri yok. Yetkileri var.
Bilgileri yok.
Bilgileri yok. Ben diyorum ki gerek benim olduğum gruba, gerekse Türkiye çapındaki bizim gibi böyle hiking, trekking yapan arkadaşlarımız var. Bu genç rehberler buralara gelsinler, bu arkadaşlarımızla beraber yürüsünler, doğayı öğrensinler, parkurları öğrensinler, doğada nasıl hareket edilir bunu öğrensinler. Bunu üniversitede öğrenmede şansları yok. Yani yalnızca turizm bölgeleri, tur bölgelerinde rehberlik yapmasınlar.
Evet.
Doğada rehberlik yapsınlar. Türkiye genelinde arkadaşlarımız uysunlar. Hatta gerekiyorsa dediğim gibi dünyada da eğer bizi dünyada YouTube'dan izliyor yani. Ben bunun e, biz alaylı rehberleriz. Yani ben, ben kendimi rehber olarak da görmüyorum ama hasbelkader büyük bir coğrafyayı biliyorum.
Evet.
Ben diyorum ki yereldeki arkadaşlarımız veya bizim gibi olan arkadaşlarımızdan e, yetkili orka, e, okul mezunu yetkili rehberler bu doğayı da öğrensinler. Ben arkadaşlarımızdan bugün beraber olduğum için teşekkür ederim.
Armutçuma neresi?
Merkez.
Merkez.
Evet. Biz alttan yukarı çıktık.
Bu şeylerle ha?
Alttan yukarı çıktık. Biz burada e, ben rotayı dur değiştir.
Ha bana diyor. Burayı gördük de.
Burada rotayı değiştirdim ya.
Ha bak bunun için. İyi ettin, aşağıya girme dedim sana zaten.
Aha, aşağıya girmedim zaten.
Hadi gidelim gel.
Tamam.
Hadi.
Barajın adı ne?
O Erdemir Barajı. Ya da Ova Barajı fark etmez.
Birine bağlı.
Aha.
Ama buralarda olması da ilginç.
Evet yani ben ilk de yani bu Zonguldak şu anda pek görmedim.
Buradan görelim değil mi? Oradan görelim burayı.
Evet. Oradan bir rota çıkaracağım. Evet Hasan Hocam.
Evet.
Manzaraya geldik.
Manzaraya geldik.
Burası bütün yorgunluğu alır diye düşünüyorum.
Evet, manzara umumiye harika.
Yani, Evet.
Vallahi ben, benim yorgunumu üç tane biri alır. Başka hiçbir şey olmaz.
Vallahi,
Bizim geçen oturduğumuz yer ilerideydi değil mi? Piknik yapmıştık şu ee, tünelin arkasında.
Tünelin bak şu ev günü tek.
Evet.
Orası.
Evet.
Bak insan, arabalar var orada.
Hı hı.
Orası.
Evet.
Çaylıoğlu'nda ya da su başında.
Ada gibi yere ev yapmışlar hala baksana ya İstanbul Boğazı gibi ya.
Gelip de bu manzarayı görmemek.
Evet, eksi yürüyüşten eksik gitmek.
Yani burada sen konuşmayacaksın, manzara konuşacak.
Evet.
Böyle bakacaksın.
Evet.
O konuşacak, sen dinleyeceksin.
Kesinlikle.
Manzara konuşacak, dinleyeceksin.
Allah bildiğine. Nereye kadar ne devreyin oralara kadar görüyoruz neredeyse.
Evet.
Onlar yavaş yavaş gelebilirler hemen. Biz yani e, serbest.
Evet.
Aşağıda batık evler de görünebiliyor.
Ben orada Ya orada çok iyi.
Kahvenin olduğu yer var ya. Siz O Kayalıdere mi?
Kayalıdere. Akıllı.
Akıldansınız.
Evet.
Tamam. Akraba çıkarız karıştırırsak.
O zaman fazla karıştırmayalım.
Ee, rahmetli sıvıya satılmışın torunuyum ben.
Sıhhiye satılmış.
Evet.
Duydum namını.
Evet. Kayalıdere'den gitme.
Alıyorum veriyorum abi.
O yüzden akraba çıkarız yani. On torunuyum ben.
Rehber mi?
Rehber, rehber.
Evet. Bu bölge.
Bu bölgeyi çok iyi tanıyorsun yani.
Evet, bu bölgeyi iyi tanıyorum.
Devreyi?
Evet, Devreyi de tanıyorum. Kayalıdere'yi çok iyi tanıyorum. Kayalıdere'yi daha çok iyi tanıyorum.
İskenderli'yi çok iyi tanıyorsun.
İskenderli'yi çok iyi tanıyorum.
Oradaki muhtar neydi bizim?
Hüseyin abi.
Hüseyin abi mesela.
Hüseyin abi.
Tanırsın.
Yorucu parkur olmasına rağmen yine de iyiydi. Bu havanın güzelliğinde bu kaçmazdı galiba. Emeği geçenlere teşekkür ediyoruz. Sağ olsunlar, var olsunlar.
Eyvallah. Teşekkür ederim. Güzel yenge. Bugün <laughs> bugün günü konuşacak haliniz kalmadı.
Gücüm yok.
Sıcak, sıcak.
hiç Bittim ben, bittim.
Bu parkur.
Güneş, güneş bizim ana aslında parkurdan değil, güneşten bittik.
Güneş, güneş, güneş sıcak.
güneşten.
Ara, ara ara ormanlar klima gibiydi ama. Evet, onlar çok güzeldi.
Parkur yani kötü değildi.
Evet. Hamdi abiye sorayım o zaman yenge.
Git hadi benim yerime, Benim yerime iki kere
Hamdi abiye sor bakalım. Hamdi abi, Gülizar yengem dedi ki, Hamdi abi dedi, benim yerime de konuşsun dedi.
Yoruldum moruldum demesine bakma. Grubun en önünde yürüyor.
Evet, bugün maşallah vardı, aslında öndeydi.
Maşallah var. Sı- sıcak ezdi. O doğru.
Evet.
Kulvar güzeldi.
otuz derece sıcak var nedense abi.
Kulvar güzel yani. Olacak böyle şeyler. Ama süper kulvar da esasında.
Aslı kulvar çok güzel.
Evet.
Evet, hakikaten orman içi, yeşil alan böyle yani.
Güneş olduğu için Millet böyle şeye alışık değil. Bu sıcakta bu kadar olur. Yani şükür bu hallerine.
Evet. Kesinlikle.
Geldiğimize memnunum.
Kesinlikle. <laughs> Eyvallah. Eyvallah. Bu pat patla gelenlerden, pat patla gelenlerden bir şey söylemek isteyen var mı? Önce gelenlerden.
Valla çok, çok güzeldi.
Evet.
Tavsiye ederiz. Çok çok güzeldi. Tahmin ettiğimden daha da güzeldi.
Bence de
Tavsiye ediyoruz.
Hayriye abla bugün pat pata bindi.
Evet, çok güzeldi. Çok hoşuma gitti.
Evet.
Bir daha da gelebilirim.
Evet, pat pat yolculuğu daha güzel diyorsun.
Daha güzel.
Evet, evet.
Vallahi iyi oldu.
Güney abla?
Güzeldi.
Sıcaktı ama.
Evet, sıcak.
Evet, herkes mayıştı. Sıcak biraz şey yaptı ama zorladı ama.
Sıcak zaman zaman zorladı ama orman içindeki yürüyüşler, e, girişler bizi biraz rahatlattı.
Evet.
Yani kapalı alanlar, bayağı kapalı alan girdik. Evet, kapalı alanda yürünmez.
Evet, güzel geçti. Bugünkü her şey güzeldi, ben beğendim.
Teşekkür ediyoruz.
Ne demek?
Sami abi nasıl geçti? Bugün Sami abi de düştü. İyi mi düştü?
Evet.
Ya kamerayı açtım ama evet. Bak, İyi de düştü.
Yaralandık.
Aslında kamerayı da açtım ama yetişemedim çekmeye.
Yetişemedin, değil mi?
Yetişemedim çekmeye. Sami abi yazsın
Başım ağrıdı. Biraz da başım ağrıdı. Bugün hava çok sıcak.
Çok sıcak abi.
Düştün ya, etkilenmişsin.
otuz derece fazlası hissettik bugün ya.
Ettik ettik evet.
Çok değerli Kazım abiciğim.
Bu parkuru anlatmak değil, yaşamak lazım. Yaşayıp göreceksin. Biz de bugün yaşadık, Geldik ve gördük.
ve gördük.
Çok güzel bir parkur. Sağ olsun arkadaşlar, katılan arkadaşlar. Onlarla beraber de bir bambaşka oluyor. Onun için hepsine çok çok teşekkür ederiz. Var olsunlar, sağ olsunlar.
Eyvallah, eyvallah Kazım abiciğim.
Bu işin özelliği zaten beraberlik. Bura bir aile gibi, aile gibi. Hayı, dayı, amca, dede, torun, Kardeş, kardeş öyle.
aynen, aynen.
Ya on altı kilometre, sıcak fazlaydı, sıcak fazlaydı ama insan e, işi bitirip de dinlenmeye geçtiği zaman işin zevki, onun mutluluğu daha başka oluyor.
manzara nasıl Manzara? Aynen. Manzara nasıl manzara?
Manzara süper. Manzara, orman içi manzarasına ne denir yani?
Barajın manzarası?
Bu, para, o ayrı bir özellik. O ayrı bir özellik. O manzarayla bu manzarayla karşılaştırıyorsun. Çok ayrı bir şeyler çıkıyor meydana ya.
evet,
Özellik, özellik,
özellikler ve güzellikler.
Güzellik.
Hem özel hem güzel yani.
Şuraya bak.
Ondan sonra gelmişiz buraya, çayımız demlenmiş. kırk kişi, bak kırk kişinin içerisinde ben dört kişi patpatla gelmiş buraya. Ben altıncı geldim. kırk kişi de altıncı geldim buraya ben.
Sorma kayıp olmasın ama yaşınız kaç amca senin?
seksen sekiz, seksen sekiz, kırk kişi de altıncı geldim buraya. Bu bana yeter de artar bile. Efendim?
Geceleri iki kez mi sayıyorsun?
Yok, o bir defası da yetiyor. on Mart dokuz yüz otuz altı doğum. İstersen beş defa say geçeyim.
Maşallah yani,
Doğum tarihi belli.
Söyleyecek bir şey yok.
Doğum tarihi belli.
Maşallah Allah e, seni başımızdan eksik etmesin.
Şu yaşıma göre süper iyiyim.
Evet. Allah razı olsun.
İyi değil, süper iyiyim.
Ben bugün iyi değildim ama. Ben bugün iyi değildim.
Ha, olabilir.
Yaz abi.
Evet, arkadaşlarının dediği gibi güzel bir parkurdu.
Evet.
Ee, Osman amcanın da dediği gibi parkur bittikten sonraki şu muhabbet çok güzel.
aha, onun zevki Daha başka.
Zevki daha başka.
Şu, şu zevk daha başka.
Aile ortamında işte Güzel.
evet. Samimiyet
Biraz sıcak vardı ama iyiydi. Parkur güzeldi.
Olacak.
Teşekkür ediyoruz herkese.
Çok soğuk olduğu zamanlarda gördük biz.
Aynen.
Ben Mehmet'in abisiyim.
İbrahim, İbrahim abisi, tamam, ben sizi tanıyorum zaten. He, Ali benim isim. Ben Demiroğlu Formen'dim. İbrahim Formen'dim ben.
Beni aradım. Ben dedim sıkıntı yok. Dedim orada
Evet. Şey, muhtarıma ulaşamayınca, Zeki Bey'e ulaşamayınca geliyor mu?
Muhtar gelecek şimdi,
Artık İbrahim'i aradım yani e, bir bağlantı guru var diye.
Olur böyle şey yani, Piknik alalım.
Evet.
Her zaman gelin köyümüze. Her zaman köyümüz.
İnşallah. İnşallah, inşallah.
Muhtara, muhtara haber verin, bir gelin böyle bu keyfi günden ya.
İnşallah, inşallah. Nasılsın? Seni iyi gördüm bugün. Uzun bir aradan sonra.
Uzun bir aradan sonra geldi.
Formda geldin. Maşallah iyiydin. Ne söylersin? Var mı?
Çok güzel bir gündü.
Evet.
Eğlendik.
Evet, keyifli bir gün bitirdik. Teşekkür ediyoruz. Evet Emre abi, var mı başka ilave?
Yok, ben arkadaşlarıma teşekkür ederim. Bir dahaki yürüyüşte buluşalım diyelim. Haftaya biz yokuz. Haftaya biz İnebolu'ya gidiyoruz. Evet. İnebolu Kastamonu Şerife Bacı yürüyüşüne gidiyoruz. Ben arkadaşlarım oraya bir imkanı varsa gitmesini isterim.
Zonguldak Herkes için Doğa Yürüyüş Grubu ile bir doğa yürüyüşünün daha sonuna geldik. Bugün Ovaköy'ünden başlayıp Zoroğlu'nun karşı bölgesinden Dağlıca eteklerine kadar çıkıp Dağlıca'nın Yazıcılar Köyü yolu üzerinden tekrar Ovaköy'üne büyük bir O çizerek geldik. Bu güzelliği hep beraber yaşamış olduk. Arkadaşlar yeteri kadar değerlendirmeler yaptı. Ben fazla değerlendirme yapmayacağım. Her şeyin gönlünüzce olması dileğimle. Hoşça kalın, dostça kalın. Bir sonraki yürüyüşte görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Güzel insanlar.
Nasıl?
Herkese hayırlı akşamlar, iyi yolculuklar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Evet.
Kastamonu'ya gidenlere de başarılar diliyorum. Görüşmek üzere. Görüşmek üzere. Emre abi görüşürüz. Hasan Kaptan kendine iyi bak. Görüşürüz. Eyvallah.